Üşüdüm, üşüdüm, dağdan elma düşürdüm. Elmamı yediler, bana cüce dediler. Cücelikten çıktım, ablama gittim. Ablam pilav pişirmiş. Pilavın içine sıçan düşürmüş. O sıçanı ne yapmalı? Minareden atmalı. Minarede bir kuş var, kanadında gümüş var. Eniştemin cebinde tü- türlü türlü yemiş var.
Portakalı soydum, başucuma koydum. Ben bir yalan uydurdum. Duma duma dum. Kırmızı mum. Dolapta pekmez, yala yala bitmez. Ayşecik cik cik cik, Fatmacık cik cik cik. Ben, sen bu oyundan çık. Çıktım.
Çatlak patlak, valla kremalı börek, sütlü çörek, çek, yavrum çek, elini kolunu birden bir çek.
Aferin.
Üşüdüm, üşüdüm, dağdan elma düşürdüm. Elmamı yediler, bana cüce dediler. Cücelikten çıktım, ablama gittim. Ablam pilav pişirmiş, içine fare düşürmüş. Bu fareyi ne yapmalı? Minareden atmalı. Minarede bir kuş var, kanadında gümüş var. Eniştemin cebinde türlü türlü yemiş var. Çatlak patlak, yüz yuvarlak, kremalı börek, sütlü çörek. Çek dostum çek, arabanı yoldan çek. Çek çek amca burnun kanca, al sana bir bulmaca. Bulmaca kaç parça? Veriyorum beş parça. Bir, iki, üç, dört, beş. Bir, iki, üç, dört, beş. Çatlak patlak, yus yuvarlak, kremalı börek, sütlü çörek. Çek yavrum çek, elini kolunu birden bire çek.
O pikap, bu pikap, şu pikap. Burası kış köşesi, burası yaz köşesi, ortada şu su şişesi.
Merhaba hocam, size sizi çok özledim. Size bir tekerleme yapacağım. Üşüdüm, üşüdüm, dağdan elma düşürdüm.
Elmamı yediler, bana cüce dediler. Cücelikten çıktım, ablama gittim. Ablam pilav pişirmiş, pilavın içine sıçan düşmüş. Bu sıçan ne yapmalı? Minarede atmalı. Minarede bir kuş var, kanadında gümüş var. Eniştenin cebinde türlü türlü yemiş var. Bye bye.
Paşa tası ile beş has tas kayışı hoşafı. Serçe ile söyleşenin sesi semadan gelir. O pikap, bu pikap, şu pikap.